Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videoyu attım. İlk videoda e, güzel bir izlenme ulaşmış. on da like almış, yedi dislike almış. Niye bilmiyorum o kadar dislike aldı. Arkadaşlar ben de oyuna çok rahat bir şekilde geçiliyor. Ama bazı kanallardan duyduğuma göre geçemiyoruz diyorlar. Yani mesela bakın hatta ben görev falan bile yapıyorum. Ben arkadaşlar rahatlıkla geçtim. Hatta e, bir tane de size göstereyim. Bakın oyuna da artık yüksek ihtimal ben bir sorun olmadan geçebileceğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar şu an bende oyun sorunsuz. Ama mesela benim kardeşim geçemedi az önce arkadaşlar. Ya hala geçemiyor. Ve hala e, geçemiyoruz diyenler var. Şöyle yaptım, sesini kıstım. Yani bakın şu an Edgar falan arkadaşlar bu arada bedava verildi. İlk videoya neden o kadar dislike geldi onu da anlamış değilim. Güzel on like gelmiş ama dislike'lık ne yaptım onu anlamadım. Ee, yani arkadaşlar bilemiyorum artık, e, cihazdan bir sorun var. Ama yani her çoğu kişiden böyle bir sorun var. Mesela ben girdim. Ama neden yani başkaları hala bu saat olmuş giremiyor? Onu anlamak gerçekten güç. Yani e, farklı cihazlarda oynuyorsanız farklı cihazlardan deneyin. E, yani Supercell I D bağlamış olanlar farklı cihazlardan, e, gerçi öyle oluyor muydu? Bir, bir taneden mi yoksa birkaç taneden mi oynanıyordu yoksa sadece bir tanesinden mi oynadı onu da hatırlamıyorum ama yani arkadaşlar şu an çoğu kişi oyuna girdi. Umarım herkes oyuna girebilir rahatça ama gerçekten anlamıyorum. Bazı kanallara bakıyorum. E, diyorlar ki giremedik diyorlar. Yani gerçekten üzülüyorum. Kardeşim de giremiyor çünkü. Kardeşim de aynı durumda. Bakın artık gayet normal bir şekilde ben oyuna girebiliyorum. Şu an herkes oyunun içinde. Yani ee, bakın benim arkadaşlar neyse bir saat önce falan genellikle görülmüş. Umarım herkes girer. Oyunda güncelleme gelmişti. Bence bende o güncelleme olmadı. Niye bilmiyorum. O güncellemeyi yapmanızı tavsiye ediyorum. Olmadı. Yani artık cihazda bir problem var. O uygulamalarda falan bir problem olabilir. Her şeye bakın. Saklama alanında cihazda güncelleme mesela e, güncelleme yapın diyor. O güncellemeleri yapın. Yani ben daha da çok verebileceğim bir bilgi yok. E, şu an bende hiçbir sorun yok ama umarım sizde de kardeşimde de aynı sorun var. Umarım herkeste olur diyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu videoya lütfen daha çok like gelsin. Bir öncekine daha çok like gelmiş ama. Hoşçakalın ve bay bay.